Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyiz. iki bin on dokuz benim için çok iyi geçti diyecek kimler var? Hadi bir, iki, üç, dört, beş. Evet, altı yok mu? altı var. iki bin on dokuz fena değildi diyen kaç kişi var? Güzel. iki bin on dokuz ne yıldı be? Rezaletti diyen kimler var? iki bin yirmide daha fazla para kazanmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Oturup onda üçün yerine ben her on aramada nasıl altı tane randevu alırımın çaresine bakacağız, değil mi? Mesela bunun bir örneği şu olabilir. Telefonda etkili iletişimle ilgili YouTube'da, Udemy'de ya da merkeze deriz ki bize telefonda randevu almayla ilgili bir eğitim bulun. Olur mu Serdar Bey? Olmayacak bir şey değil. Ama rakam ortada olmazsa biz hiçbir şekilde ofislere ya da sizlere et, telefonda etkili iletişimle ilgili bir ihtiyacın doğduğunu bilemeyiz. Bakın arkadaşlar, randevu aldınız, gittiniz. on taneden üç tane. Peki üç tane randevuya gittiğinizde kaç tanesinden portföy alabiliyorsunuz? Diyelim ki bir tanesi olsun. E, iki bin on dokuzda her üç tane ev görmeye gittiğimde bir tane portföy alıyorsam, iki bin yirmide daha çok para kazanmak istiyorsam her üç randevudan iki tane portföy almanın yolunu bulacağım. Peki hocam bunu nasıl yapacağız? E şimdi randevuya gittiğinizde müşteriye bir sunum dosyası sunuyorsunuz değil mi? O sunumu daha iyi yapmanın yollarına bakabiliriz. Ya da portföyü nasıl alıyorsunuz? Değerlemeyle değil mi? İletişimle. O zaman deriz ki etkili değerleme yöntemlerini öğrenirsek iki bin on dokuzda üç portföyden bir tanesini alabiliyorken iyi değerlemeyle itirazları iyi karşılayarak iki bin yirmide her üç randevudan iki tane portföy alabilirim diyebilir miyiz? Katılır mısınız? Biraz ses çıkartın. Katılır mıyız? Evet. Arkadaşlar, matematikler size aynı röntgen gibi der ki senin arama, daha çok arama yapman lazım. Senin aramaları daha verimli hale getirmen lazım. iki bin yirmide bu rakam konusunda kafayı yoracağım gibi gözüküyor. Şimdi biraz kafanız karışmış olabilir ama iki bin yirmide bu konuya kafa yormak isteyen kimler var aramızda? Bir el kaldırabilir mi? Peki faydasına inandınız mı? Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için o zaman. Sözü Yasemin Hanım'a bırakıyorum. İletişim bilgilerimizi merkezden alabilirsiniz. Burada da var. Buradayız da zaten. Bu konularda konuşmak isterseniz görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi eğitimler.